Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A beş Online'a yeni gelen arabaları modifiye edeceğiz ve bakacağız. Evet, şimdi ilk gelen arabamız şunlar arkadaşlar, ama şunu söyleyeyim. Mesela bu araba nasıl bir buçuk milyon olabiliyor yani bir nokta üç milyon nasıl olabiliyor? Yani bunun bir özelliği falan var bilmiyorum ama bakacağız. Bunu ben sipariş ettim şu an garajımda. İlk bunu modifiye edeceğiz, sonra bunu modifiye edeceğiz arkadaşlar. İkisini ayrı ayrı videoda yapmayı düşünüyorum. Şimdi şimdilik bu Dinka Kanjo diye bir şey arkadaşlar. bir nokta üç milyon. Bakalım neyi var neyi yok. Bir spor araba olsaymış iyi olacakmış ama neyse, yine de oyunun yeni getirdiği arabalar diyelim. Ki tabii ki şu Bumblebee'mizi de yapmıştık zaten. Şimdi o yeşil arabayı bir getirelim. Ee, garaja gitmeyeceğim, çağıracağım. Bu arada arkadaşlar G T A beş Online devam için aşağıdan like atmayı ve bir abone olursanız da çok sevinirim. Yani abone olursanız da güzel olur. Yani iki yüz otuz aboneyiz şu an. Yani herkes bir abone olsa, bakın bu videoyu izleyen herkes bir abone olsa iki yüz otuz abone bile geçeriz. Ki abone olursanız da teşekkür ederim arkadaşlar şimdiden. Şimdi Lester'dan yok, mekanikten arıyorduk galiba. Evet, mekanikten arıyorduk. Oyunu online'a uzun zamandır girmiyorum. Hani G T A beş Story modda fazla mod kurduğum için G T A beş Online'a giremiyordum çok fazla. Evet, geldi galiba. Bir dakika, nerede? Evet, bu. Yani insan bir şey bekliyor kadar para verince ama bakalım. Ben bu tarz arabaları severim daha bir spor araba olsaymış ama yine de. Neyse, oyunun yeni getirdiği araba diye bir modifiye bir inceleyelim. Bir bakalım neymiş, neyin nesiymiş. Önden çekişli bir araba bu arada. Yani sesi normal G T A beşin sesi diyelim. Şunu tekini çıkaracağım, duyamıyorum, kendimi duyamıyorum ya. Bak, önden çekişli bir araba. Önden çekişli olması güzel olmuş. Ben önden çekişli arabaları severim, böyle zorlamayı böyle bakın. Şöyle bakın. Bir bunun drift'i çok başka oluyor. <laughs> Drift'i de çok iyi ya, neyse. Ama bir dört çekiş beklerdim la ben bu arabadan. Uuu, çok iyi ha. Bakalım bu arabamızda ne var? Bir modifiye yap, bir modifiyeciye bir götürelim. Çok oynak bir arabaya benziyor ha. Önden çekişli olduğu için mi bilmiyorum ama İnsan bir şey bekliyor ya o kadar bekleyince. Yani Rockstar Games getirdiyse güzel bir şey getirmişti diyor ama bazen de bok gibi araba getirebiliyor tabi. Acaba çok başka bir şey mi olacak ya? Çok merak ettim. Armor'u fulluyorum. Frenleri e, yarış şanzıman, e, yarış freni takalım. Armor'u da zaten fullledik. Motorumuzu dört level yapalım. Aa, aa, engine air filters. Bu ne oluyor? Oha, arabaya her şey takabiliyoruz. Abi kapakçının şeyi bile var ya. Abi tamam, güzelmiş, seçeriz seçeriz, hiç sıkıntı değil. Şöyle bu var zaten. Ee, ne ekleyelim? Şu siyah kalabilir abi. Evet, bu siyah kalsın. Engine cover. Abi motoru falan her şeyini değiştiriyoruz ya. Siyah kalsın abi. Ee, ben de böyle bir şey bekliyordum aslında ama niye algılamıyor ya? Sonradan geliyor abi. Al onu al.
Of bilgisayar çok abi S S D olmazsa tabii olmuyor. E- Engine time. Tamam. Şimdi level dört. Fullüyoruz abi arabayı. Upgrade tamam. Start bu neymiş? Ha, demir falan ekleyebiliyormuşuz. Daha güzel bir şey yok mu böyle daha haşmetli duran? Ha, ben buradayım diyebilen. Bir tane vardı ama şöyle bir şey yok, bu değil ya. O zaman normal demir koyalım abi. Delikli normal demir, tamam, bu kalabilir. Ee, egzoz güzel bir şey verin lütfen hadi. Normal şu dandik egzozlardan vazgeçelim. <laughs> Hayır. Ne diyor? Rockstar Games, Rockstar Games server bir şey bir boklar diyor. Abi ne diyorsun ya? Tamam oy korktum lan attı diye. Ha böyle böyle var tamam, şu büyük oy <laughs> abi. Çift falan çift çift egzoz falan bekliyordum ama koymamışlar. Egzoz C bu neymiş? Fenders. Ha, arabaya boya atabiliyoruz böyle diyorsun ha, anladım hocam. Gerek yok. Hot. Hot chase. Bu neymiş lan bu arabanın birçok şeyi değişiyor yalnız ha. Bunu eklesek mi ya? Eklemesek mi bilmiyorum. Eklemeyek. Gerek yok hot. Şimdi kaput. Kaputa güzel bir şey varsa. Oo güzel. Oo, oo. Motor gözüküyor lan. Şu yok mu şu yukarıda falan duranlar? Aa cam şeffaf. Bilemedim şimdi. Abi koyalım mı lan? <laughs> Bir farklılık olsun diye koyalım mı? Yoksa şundan mı koyalım? Ne yapalım? Böyle yoksa şey güzel duruyor yani. Şu. Şeffaf cam. Hani motor burada gibi yani, anladınız mı? Ha? Anladınız mı? Motor buradaymış gibi. Koymayacağım abi, araba pok gibi oluyor. Şu siyah güzelmiş ama bu kalabilir. O ne öyle ya. Kornaya gerek yok. Inter interior. Bu ne oluyor lan? Ha şu yer. Ha anladım hocam, değişiyor lan. Şey yapalım abi, şu fo- e, uçak kaldırıyormuş tuşları var ya. Şu tarzda. Evet abi bu kalsın. Güzel. Doors. Yani kapı şeyi abi, her şeyini değiştirebiliyoruz arabanın ya. Çok güzel detaylar yapmışlar cidden. Ama bunu spor arabada yapsalar daha iyi olurmuş yani. Bu tarz araba biraz ne bileyim. Ee, siyah varsa full siyah. Tamam kalsın. Seats bu neymiş lan? Ee, koltuklar. Koltukları yarış koltuğu yapalım kırmızı. Star Wheels. Bu ne? Direksiyon mu değişiyor? Abi direksiyon değişiyorsa araba güzel bir şey benzeyecek. Umarım. <laughs> Bakacağız. Değiştirebiliyor muyum şöyle? Evet şöyle. Ee, normal klasik. Biraz daha böyle kulakçıklı mulakçıklı yok mu ya? Bu var abi. Bu kalsın yani rally, rally şeyi. Lighting. Ee, bunu tabii xenon yapacağım. Arabayı en son takacağım arkadaşlar. Takarsak livery. Livery'si var arabanın lan. Bakalım. Ha. Oo, güzel şeyler var ha.
Kötü değil vallahi, iyi. İdare eder. Ama gerek yok tabi. Los bunu geç. Mirrors. Mirrors ne lan? Ha şu. Aynalar. Aynalar ne yapalım şimdi? Aynalar ne yapabiliriz veya da. Plakayı da tabii ki kendi plakamızı yapacağız. Bunu bir yapalım, olmazsa olmaz. Başka bir garaja koymayı düşünüyorum ben bu arabayı. Ee, bakalım hangi tür renkler var. Biraz daha güzel renkleriniz varsa kırmızıya yatkın, bak kırmızı olabilir. Kırmızı yapacağım lan. Şimdi bir e, formula kırmızı bir kalsın. Tamam. Bir renklere bakalım ne yakışır. Bu bilmem ne arabasına canavar diyeceğim de canavarlığı yok. <laughs> Şöyle bakalım. Ee, ne yakışabilir? Kahverengi tarzı yakışır arabaya ya. Emin değilim ya. Neyse kırmızı yap. İkinci renk neymiş? Fren kaliperleri mi? Yok, kaliper yok ki arabada. Oha, o ne lan, arkada borular morular var. What? O ne lan öyle? Değişik tarzlı bir şey. Neyse siyah olsun neyse artık. Değil gözükmüyor ki. Kreve gerek yok. Buna, buna gerek yok. Trim color. İç design. İç, e, iç göğüs rengi herhalde. Hani oğlum değişmiyor ki. Ha, koltukların rengi. Oha, onu mu yaptınız lan? Siyah abi siyah. Wine red değil, dur. Görmedim ki ben koltukların şeyini ya. Siyah kalsın işte. Klasik. Tamam. Krem gerek yok. Roll change. Roll change koyacağım ben bu arabaya. Roll change yakışır bak. Koyacaksan koyacaksın kardeşim. Şöyle bir şey yakışır. Full roll change. Roof. Ee, ne yakışır? Hmm. Şu küçükler kalabilir, evet. Bunlar kalabilir, güzel. Roof. Yani sunroof maruf yok mu ya? Tamam kalsın. Tamam. Başka bir şey satmayacağız tabii ki. Step panel. Bu ne oğlum, bir sürü şeyler var. Aa, bu tamam. Karbon kalsın. Karbon detaylar. Skirts. Yani tekler ne ekleyebiliriz? Şu ızgaralı olan vardı bir tane. Şu güzelmiş, bu koyalım. G T Skirts. Kalabilir, güzel aslında. Ya. Yani yakıştı ya, öyle kötü değil. Tamam. Splitter. Bu neymiş lan? Ha, ön yer. Güzel. Ön yerde güzel bir şey çıkarsa mükemmel olur. Ha. Tamam, kırmızı kalsın. Arch splitter kalsın artık, neyse. Çok güzel detayları var arabanın. Arabanın çok güzel detayları var bence. Tamam. Spoiler. Hadi bakalım güzel bir şey ver. Büyük bir spoiler varsa böyle tam yakışacak, oturacak. Bu kırmızı güzelmiş. Hmm, bak şimdi güzel şeyler var. Kalsın abi.
Sürpriz bu ne box artık bilmiyorum, geç bunu. Suspension. Oha! Araba ka abi bek bekliyordum işte ya abi, kamber işte ya, kamber. Bekliyordum böyle olmasını ya. Bak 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 kamberli. Uh, anladın? Bak. Kamberli ya abi, yapmışlar yine yapacaklarını. Yakışır abi, arabaya koy. Transmission yarış şanzıman takıyoruz. Abi kamberli ilk defa bir arabam olacak. Hadi bakalım. Of bilgisayar valla. Basıyorum on saat, on saat sonra algılıyor. Turbo abi. Kamberli bir arabada turbo olacak abi. Araba kıçını kaldırabilecek. Bas turbo bas, elli bin dolar güzel. Bas tamam. Bas type lastikleri kendi lastiğini enles, e, en, e, kendi lastiğini enlemek istemiyorum ama yine bir göz gezdirelim. Ya abi güzel bir şey koyalım ya. Hani yakışacak böyle. İlk baş şey yapalım hatta ya. Bir tane lastik seçelim. Mesela dur. Bu diyelim değil mi? Ondan sonra bunu bir siyah boyayalım. Bu kalsın lan. Kiko arabası yapacağım lan arabaya. Bu kalsın. Neon takacağım. Neon takacağım arabaya. Windows'u şöyle bir karartıyoruz. Full. Şimdi bu kamberli bir arabaya da şimdi keko arabası yapacağımıza göre güzel bir neon gider. Neon güzel gider abi bu arabaya. Full her, her hepsi her önde arkada sağda solda her şeyde olsun. Ee, neon olarak e, kırmızı takmak istiyorum. Kırmızı rengi kırmızı uyar zaten. Başka bir şey kalmadı düşün. Myers dur. Ha, bu şeydi zaten, tamam. Plaka falan geç. Ee, spoiler, suspension, transmission, turbo, west type, Windows tamam. Başka bir şey kalmadı abi aramızda. Son bu abi. Heh, mükemmel. Dehşet. Çık abi. Yine modifiyeciliğimi konuşturdum. Evet. Kamberli olması ayrı bir şey zaten, ön çekişli. Bir de roll change koymamış, koymamız çok güzel oldu. Şöyle bir araba abi. Bak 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 bak. Yerinde duramıyor bak. Ver yana. Yu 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 ediyor. Çıkalım bakalım dışarı. Vallahi içi de çok güzel oldu. Güzel şeyler seçtik. Bir sıkıntı var. Arkadan çekişli olsa drift çekerdi ama drift çekmiyor araba. Evet, drift çekmiyor. Oo çok iyi. Dur lan dur. Salak dur. Sakin ol. Delirme yine. Uf, kamera bak abi. Lastik yok sanki. Lastik çıkacakmış gibi. Hop. Açılın gençler, açılın. Basıyorum biraz. O bu egzoza baksana. Kafam kadar egzoz.
Evet arkadaşlar, araba böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Kamberli arabamız böyle arkadaşlar. Bir keko arabamız oldu yine de neonlu falan. Akşam göstermek isterdim ama tabi online'da havayı değiştiremediğimize göre akşam olmasını da bekleyemeyeceğiz. Yani bekleyemeyiz arkadaşlar akşam olmasını da. Ama güzel oldu. G T A beş Online devam için bir like atmayı ve bir abone olmayı unutmayın. Yani bu videoyu izleyen herkese bir abone olsa aslında bin abone bile geçeriz ama yani abone olduysanız da şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.